Herkese selam. Dostlarım, şimdi öyle bir köye geldim. Tam köy girişinde şöyle bir yolda yürürken ne göreyim arkadaşlar, yerde ceviz var. Baktım yukarıda ceviz ağacı var. Dedim birkaç tane alayım. Birkaç tane aldım ama eller sapsarı oldu. <laughs> Bu arada dostlarım, kanalıma e, destek olmak isterseniz, onu da söylemeden geç geçmeyeyim. E, destek olmak isterseniz bir beğeni, bir abone yaparsanız şimdiden sizlere teşekkür ederim. Geçelim şimdi köyümüzde neler var neler yok. Ama ilk önce şurada gördüğünüz gibi ceviz alalım. Bak burada böyle elimizde şimdi bu bunun hemen kabuğunu alalım böyle. Hop. İçinden yemyeşil, tazedir. Evet. Bunu aldık. Şurada bir tane daha gördüm hemen onun yanında. Onu da alalım. Şu onun yanında bir tane daha var. Oh, birkaç tane varmış arkadaşlar. Böyle dar sokaklardan geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bir köy ama bu köy biraz böyle dağın şeyinde kalıyor. Merdivenlerden çıkalım. Ve de gayet güzel görünüyor. Temiz. Evler. Dediğim gibi dağlık yere yapılmış evler. Bir yokuş var burada. Ama güzel yer ha. Küçük bir şey yapmış. Orada domates ekmiş. Domatesler kızarmış. Olmayacak değil. Olacak arkadaşlar. Burası da sıcak. Buralarda ısındı artık. Eskisi soğuklar yok. Yani buralar böyle. Şimdi buradan böyle gayet güzel, sakin bir yer ya. Evler çok güzel arkadaşlar, evler. Sakin bir yer. Şimdi burası da düzlük bir yer ama güzel. Aa, sevdim buralarını. Evet arkadaşlar, bir önceki videolarımda size söylediğim gibi bakın burada kesinlikle evden bir şey çıkardığında çöp atamıyorsun yerlere ya da e, bir şeye. Ya böyle bir şey kiralayacaksın ya da konteyner kiralayacaksın. Bunun başka yolu yok. Burada garajlar var.
Oo, güzel bir ev var orada. Öyle. Dediğim gibi yukarıya doğru şu an evler. Dağın yani küçük bir şey yükseklik var, oraya yapılmış. Ama bazıları da güzel evler. Aslında manzarası güzel. Ha, evet. Bakın şimdi nereden gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet, şimdi direkt ormanın içine giriyoruz. Şöyle merdivenler var yapılmış. Ama burada eskiden yapılar varmış belli. Bakın duvar varmış orada. Ya da evet doğru. Burada duvar yapı varmış arkadaşlar. Bakın betonlar içinde hep. Burada yolu birleştirmemişler arkadaşlar. Şöyle millet geçebilsin diye insanlar. Şu buradan böyle çıkıyorsun. Ya da buradan buraya aşağı iniyorsun. Böyle arabayı park etmiş. Hemen yan tarafında evler var. Evet. Vay. Evlere bak ya. Oo, garaj. Ev tahtadan direkt. Çok güzel ya. Buralar da güzel. Yani adamlar ne diyeceğim? Şimdi burada köylerde de olsa arkadaşlar yaşam çok. Elmaya bak. Kıpkırmızı elma. Güzel. Tertemiz. Bu köyde benden geçerli not aldı arkadaşlar. Yollar tertemiz. Geniş. Araba yolları. Girişe bak. Ha, burada gene dış cephesinin tam ağaçtan ev. Üstünde güneş enerjisi, elektrik panelleri, panelleri var. Elektrik üretimi yapıyor. Vay. Bakın dostlar. Yani Almanya'da doğacaksın, Almanya'da büyüyeceksin. Çalışmaktan Aciz olmayacaksın, çalışacaksın. Para kazanıp böyle bir, tabii onu sen süremezsin sefasını da çocukların sürer. Böyle bir şey, böyle bir şeye sahip olabilir misin? Bilemem. Bahçeli de, büyük bahçeleri de var. Vay. Hepsi bahçeli evlerin arkadaşlar. Köyde de güzel. Bu köy de güzel. Orası da bahçeli. Şimdi burada ooo, garajın üstüne veranda yapmış ama güzel. Artık gördüğünüz gibi elma da bitmek üzere ama hala var. Cevizler yere düşmeye başlamış. Birkaç tane ceviz topladık yerden. Yani o millet budama yapıyor. Arkada ev iki kat. Arkadaşlar yanında da bir tane şüphe dedikleri şey var. Onu yapmış. Malzeme falan koyabiliyorsun buraya. Dediğim gibi yine garajlar var burada. Ama çok güzel bir köy. İnanılır gibi güzel değil arkadaşlar. Ya benim anlayamadım. Benim idrak edemedim. O tavukları bile var bak. Benim anlayamadım, idrak edemedim arkadaşlar. Ne biliyorsunuz mu? İki tane dünya savaşı geçirmiş bir ülke. Arkadaşlar nasıl bu yetmiş seksen yıl içinde böyle gelişti? Nasıl ama? Bence en büyük nedenlerden birisi arkadaşlar. Bakın kanun, nizam. Eğer ki kanuna uyarsan, her şeye göz yummazsan oluyormuş demek ki. Evlere bak. Ama şimdi çoğunlukla Almanlar kartoffel diyorlar. Savaşlarda bunlar hiçbir şey bulamamış. Sadece patatesten geçinmişler arkadaşlar. Onun için böyle bunların lakabı. Burası kapalı. Yollar yapılıyor. Buradan nereye çıkacağız bilmiyoruz. Hiç bilmedim, görmedim köylerdeyiz. Ama size gayet net ve açık söylüyorum arkadaşlar.
Tam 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 yaşanacak yerler. E, millet diyor işte e, hep bulutlu, karanlık, soğuk. E sen öyle görmek istiyorsun. Tabii soğuk da olacak, sıcak da oluyor arkadaşlar. Soğuk da olacak, bulutlu da olacak. E bu, bu çünkü Avrupa'nın geneli böyle. Burada da hep çalışma var yani. Buradan öte gidemiyoruz bir yere. Burada yol yok ya. Hı. Daracık. Bak. Diyorum ya, bilmediğimiz yerlere geliyoruz. Vay, ev, şuna bak. Evet. Böyle evin olacak arkadaş. Yapacaksın böyle. Burasının köyleri de inanılmaz güzel. Bakın elma. Yeşil elma, kırmızı elma yan yana. Evin girişi de güzel. Arkadaşlar burada e, yaşayabileceğin şekilde e, tasarlıyorlar insanlar evleri. Yaşayamayacak olduğun o evlerde onun tasarımını yapmıyorlar. Yani bazılarının bütçesi çok büyük yapabiliyorsun. Bazılarının bütçesi küçük yapabiliyorsun ya da büyük alıp küçük alabiliyorsun. Bak, her evin yanında garajları var. Bak şimdi dediğim gibi bu büyük ev var. Burada da küçük ev var. Ev üç oda, dört oda. Şurada aşağıda da var. Oo. O da sütunlarla yapmış. Çok güzel. Bak elmanın güzelliğine bak. Kıpkırmızı. Ah. Ama girip de alamazsın işte. Ne oluyor? Ee, o zaman kendi vermediği sürece alamazsın arkadaşlar. Vay, burada da bir oh, garaj yerleri var. Vay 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 vay. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adamların böyle arabalarını park etmek için garaj yerleri de var. Yani şu aşağıdaki park edemiyor diyelim. Şuradaki park edemiyor. Orada garajı var. Bakın orada tam orman içinde de var ya. Şurada aşağıda da var bir tane. Köyü beğendim ha. Ay. Çok da güzel ya. Beğenilmeyecek değil ki arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir yer. İnanılmaz güzel.
Heh. Başladı çan çan etmeye yine. İşte ben böyle şeyleri seviyorum ya, evleri. Böyle yerlerde olacak. Sessiz, sakin. Ama bir handikapı var. Dostlar, böyle yeşillik yerde çok sivrisinek oluyor. Vay, bahçeli yeşili. Süper. Bu da çok güzel ya. Vay be. Bazıları da böyle küçük evlerle şey yapıyorlar arkadaşlar. Yani bizim bizim anlayacağımız bunlar bazıları büyük yapıyor, bazıları küçük yapıyor. Evleri dediğim gibi parasına göre herkes hareket ediyor. Bak şimdi şu ev, burada kesinlikle bunda bir yabancılık vardır. Camlara demir yaptırmış. Wow. Güneş panellerini nereye asmış arkadaşlar? Balkona. Şurada da evler içinde, şeyin içinde de. Ya burada zevkle yapılmış iş bunlar hep. Abi, inanın ya bir şey yapacaksan tabii isteksiz yapmayacaksın arkadaşlar. Hep yeşil, hep yeşil, hep yeşil. Hiç yeşilliği bozmamışlar. Dediğim gibi yani burada zaten ağaç kesemezsin. Ee, onun için izin alman gerekiyor kesmen için de. Ondan dolayı böyle bol bol oksijen var. Yazın sıcağında sabahları bile burada kalktığında sabah erken gidiyoruz ya işe. beş, beş buçuk gibi altı gibi çıkıyoruz arkadaşlar. Ondan erken gittiğimizden dolayı burada sabah arabaların üzeri böyle pul pul su oluyor. Vay. Balkonlu ev. Eski ama balkonlu ya. Normalde yok. Buradan bayağı aşağı doğru gideceğiz herhalde. Şimdi saat. Çoğu insanlar şöyle bir şey var arkadaşlar. İki buçukta burada işten çıkıyorsun. Sabah gündüz çalışanlar. İki buçukta, üçte, üç buçukta, dörtte, dört buçukta. Yani sabah ne kadar erken başlıyorsun, gündüz o kadar erken bırakıyorsun işi. sekiz veya on saatten fazla çalışamazsın. sekiz ya on saatten fazla çalıştırmıyor. Çalışamazsın da zaten. Yasak. Kanunen yasak.
Ay, hala orada kranlar var. Heh, şu bilgiyi de paylaşayım dostlarım. Bakın. Bir önceki videolarımda zaten bahsetmişimdir. Almanya'da daralmaya gitti. Resesyona girdi diyorum. Ee, beklenen bir nokta iki enflasyon şeyi, yani işsizlik şeyi bir nokta altı geldi arkadaşlar. Ve bazı duyumlar, yani bunlar gerçek duyumlar çünkü arkadaşlarımız var. Ee, onlarla konuşuyoruz. Kaç adam diyor ki burada diyor kapanan firmaların hakkı hesabı yok. E bizde de burada zaten bir tanesi cam fabrikası kapatmış bir yılına. Bir tanesi de bir ay koskoca vinç e, kranlarını yapan firma. Dünyaca ünlü zaten o. O da bir ay e, kapattı. Herkesini hani ücretli izine çıkardı diyelim arkadaşlar. Yani bu bilgileri size veriyorum. Çünkü gerçekten şu an iş var. Yok değil ama kapanan kapanana. Yani çok firmada kapanıyor o anlamda, onu söylemek istedim size. Bilmiyorum. E, yeni bir kanun çıktı. Oo, güzel ev. E, yeni bir kanun çıktı değil de bayağıdan beri var. O evi de pembe ağaçtan boyamışlar. Çok güzel ya. Wow. E, şu, çoktan o kanun var. Eskiden iflas eden devlete vergi borcu olan yedi seneydi. Sonra beş seneye, sonra üç seneye, daha sonra da altı aya, altı ay iflasını gösterip daha sonra devlet senin vergi borcunu siliyor. Yani iflasını gösteriyorsun. Diyorsun ki ben kapattım, iflas ettim, bitti. Onu kanıtlıyorsun. Kanıtlıyorlardı zaten. Ee, ondan sonra devlet de bunların vergi borcunu siliyor. Sadece bizim memleketimizde olan bir şey değil. Yani bu her yerde yapılabiliyor yani. Çok da güzel bir yer ya. Şuraya bak. Şurada ev var. Aa, ağaçlar bu. Evet. Çok büyük bir fırtına olmuştu. O fırtına da yıkıldı herhalde bunlar. Şu. Bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şu yol var ya, şöyle geliyor. S şeklinde yılan şeyi gibi şöyle. Böyle geliyor, böyle gidiyor, böyle böyle. Bu bisikletler için arkadaşlar. Burada da yaya, bisiklet olmayana yayalar buradan gidebiliyor. Bakın şurada da size net olarak göstereyim. Gördüğünüz gibi. Oradan böyle. Değil mi? Aynen. Tahminler doğru. Bakın. Şurada ev var. Şurada, şurada. Yeşilin içinde orada var.
Ha, şimdi anladım. Burasının yapmalarının sebebi toprak kayması olmasın diye arkadaşlar. Bak betonlamışlar, hep böyle betonu basmışlar basmışlar. Oralara da ev yapılmış. Anladım. Yağmurlarda beton şey e, toprak kayması olmasın diye. Onun için. Şimdi tamam. Basmışlar betonu, basmışlar betonu. Evet, çok da güzel olmuş yani. Ay şuraya bak. Dostlarım, benden bugünlük bu kadar. Videomu beğenirseniz destek olursunuz. Yeni köy videolarında yine buluşacağız arkadaşlar. Hoşça kalın. Bak şuna bak. Küçücük ev. Tam bak görüyorsunuz. Böyle kapıdan giriyorsun. O ev küçük ama köşede yani yaşanır. Vay, küçücük ya, şuraya bak. Kaç oda acaba ya? Vay be. Şuraya bak. Üç oda falan bir şey vardır anca.